Merhabalar arkadaşlar, ben Meltem Aydın Kuaför. Bugün size evde nasıl bıyık alabilirsiniz? Bu zor dönemlerde, pandemi döneminde nasıl bıyık alabilirsiniz evde? Onu göstereceğim. Kuaför ipi kullanırsanız ya da Drima kullanırsanız daha sağlam olacaktır. Şu şekilde ipi koparıyoruz. İki ucunu birbirine ekleyip parmaklarımızı arkadan şu şekilde katıp bu sağ elimizi ileriye doğru ittiriyoruz. Ne oluyor? Ortada, yani şöyle göstereyim. Ortada bu ipin bu şekilde gidip gelmesi gerekiyor. Bakın elimin bir tanesi böyle önde, bir tanesi arkada. Bir ileri bir geri yapmayı öğrendikten sonra şu şekilde, yani önce şunu yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bir ileri bir geri bu şekilde. Şöyle biraz elimi geride tutayım. Şöyle. Yani bunu mesela şöyle de tutamazsınız. Direkt ipin düz olması gerekiyor böyle yandan baktığınız zaman. Bakın dümdüz. Yani şöyle bu şekilde. Bunu ileriye doğru elimizi sardık. Sonra bu şekilde alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Yandan aldığımız saçı da